Bugün mahkemeye sanık olarak ben de katıldım ve orada yaşamış olduğum bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Mahkemede bir polis gelip ifade verdi. Hakime hanım defalarca o polisin beni tanıyıp tanımadığını sordu. Polis defalarca yüzüme baktı ve beni tanımadığını söyledi. Daha sonra hakime hanım tekrar tekrar sordu. 4 defa, 5 defa sordu. Polis ısrarla da beni tanımadığını söyledi. Görmediğini söyledi. Ama polis bizden şikayetçi oldu. Evet hakime hanım bunlardan şikayetçiyim dedi. Beni darp ettiler mi etmediler mi bilmiyorum ama bana da o gün bir şeyler olmuştu, ben de şikayetçiyim dedi. Daha sonra ben söz hakkı istedim. Dedim ki hakime hanım, polis memuru beni tanımadığını ifade ediyor. Ancak ben bu polis memurunu tanıyorum. O gün orada gördüm. Çünkü o gün ben öyle şekilde darp edilmiştim ki hastaneye darp raporu almaya gittiğimde röntgen teknisyeni bana sen trafik kazası mı geçirdin demişti. Ben o kadar ağır darp edilmiştim. Bu kadar ağır darbı bana yapanları unutacak değilim. O gün gördüğüm yüzü de o günü de hatırlıyorum dedim. Ancak bu da oradaydı ama bana vurdu mu vurmadı mı bilmiyorum dedim. Daha önceki mahkemede hatırlayacaksınız Hakime Hanım. Bir polis memuru, ben üniformamı 12 yıldır şerefimle taşıyorum. Eğer sanıkların iddia ettiği gibi bizler onları darp etmişsek, karakola girerken koridor oluşturmuş, onları aramıza almış ve vura vura içeriye almışsak o zaman ispatlasınlar. Ben bu üniformayı şerefimle taşıyorum demişti. Bizim avukatımız da hemen orada Hakime Hanım, memur beyin bahsettiği olayla ilgili karakol kamerasının kayıtları elimizde, buyurun izleyin dedi. Yani onun söylemiş olduğunu ortaya koymuş oldu. Böyle bir şey yapmışlar. Yaptılar. Hatırlarsanız böyle bir durum olmuştu Hakime Hanım. Ben bir Furkan gönüllüsüyüm. Hakime Hanım, o polis memurunun kendini düşürdüğü duruma biz düşmeyiz. Biz Furkan gönüllüleri olarak öyle İslam ahlakıyla ahlaklandık ki biz bir insanın yapmadığı bir şeyi yapmış gibi göstererek şerefsiz duruma düşmeyiz dedim. Biz şerefsiz değiliz dedim. Bunun üzerine Hakime Hanım benim ifadelerimi zapta geçirirken ifadelerimin sadece bir kısmını zapta geçirdi. 12 yıllık işte bu formayı 12 yıldır şerefimle taşıyorum. Hatta ben şerefimle dedim, kendisi gururumla yazdırdı. Gururumla taşıyorum. İşte ben böyle bir durum yapmadım. Eğer onların yapmadığı bir şey söylemiş olursam polisin düştüğü durum gibi şerefsiz olmuş olurum. Onun gibi şerefsiz olmuş olurum diye yazdırdı.
Yani benim bu ifadelerimle sanki ben mahkemede polis memuruna şerefsiz demişim gibi zapta geçirtti. Orada avukatımız hemen müdahale etti. Dedi ki hakime hanım, siz zaptı yanlış eksik yazdırdınız. Eksik yazdırdınız. Müvekkilim böyle bir şey söylemedi. Hatta ben ifadelerimde şunu da söyledim. Hakime hanım, yanlış anlaşılmasın. Ben kendisini o şeyle itham etmiyorum. Onun düştüğü duruma düşmüyorum dedim. Bu ifadeleri de yanlış anlaşılmasın diye özellikle de söyledim. Ben onu o şerefsizlikle itham etmiyorum. Kendi kendine düştüğü bir durum var. Ben o duruma düşmem. Biz Furkan gönüllüleriz, böyle bir durumda, biz böyle bir duruma düşmeyiz dedim. Hakime hanım dedi ki ben dedi ne söylediyse onu yazdırdım. Burada yanlış anlaşılacak bir şey de yok dedi. Sizin dediğiniz gibi yanlış anlaşılmaz dedi. Üzerine avukatımız lütfen yazın dedi. Biz zapta geçmesini istiyoruz dedi. Hayır dedi, yazdırmadı. Ben de bunun üzerine ifadelerimi tekrar ettim. Dedim ki ben böyle bir ithamda bulunmuyorum. Hakime hanım buna rağmen onu yazdırmadı. Daha sonra karar açıklanırken her birimizin ayrı ayrı beraatine karar verdi. Ancak benim polise hakaret ettiğim iddiasıyla, polise şerefsiz dediğim iddiasıyla beni savcılığa sevk etti. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Biz o gün orada çok ağır bir şekilde darp edilmemize rağmen, sinli kaflı küfürlere maruz kalmamıza rağmen, ters kelepçeli ve biber gazlı olmamıza rağmen biz polislere hakaret etmedik, küfür etmedik, elimizi kaldırmadık. İşimiz gücümüz yok, bir de kalkıp mahkemede mi hakaret edeceğiz onlara? Allah'a hamdolsun biz tertemiziz. Resmen mahkemede sırf Furkan Gönüllüsü olduğumuz için bir kumpasa maruz kaldık. Ve son bir ayrıntı, avukatlarımız bu olayı kayıt altına almak, tutanak tutmak istediler. Hakim önce tutanak tutturmak istemedi. İşte gidin çıktılarınızı başka yerden alın. Ben karar verdim, ne yapıyorsanız yapın gibi tavırlara girdi. Daha sonra orada her mahkememize olduğu gibi bugün de yine güvenlik şube ekiplerinden polisler mahkemeye girdiler. Orada da bir polis vardı. Bütün olanlara şahit oldu. O çıktı adliyeden gitti. Hakime hanım polis memurunu geri çağırttırdı. Gelsin tutanak tutsun diye. Ya böyle bir şey görülmemiş yani. Biz bu olayın da peşini bırakmayacağız elbette. Bunu da herkese duyuracağız. Ve biz Furkan gönüllüleri olarak onların bizi sokmak istediği çerçeveye Allah'ın izniyle şimdiye kadar girmedik. Bundan sonra da girmeyeceğiz.